Başım ya. Allah razı olsun Nurten ya. Vallahi şu... Anam. Anam. Allah razı olsun vallahi Nurten. Bu kamuran hapları olmayaydı kafam kırıldıydı ya. Koptuydu ağrıdan.
Kafan kopuversin Bünyamin.
Ya üstüme gelme artık Nurten ya. Allah Allah. Babaya niye söyleyemiyorsun? Onun yüzünden oldu Nurten.
Lem bana bak, ikidir sıfır çekiyorsan.
Ya tamam özür dilerim Nurten. Yapacağız tamam lütfen üstüme gelme ya.
Beni bak, akşam ne diyordu o Gonyalı sana?
Konyalı kim ya?
Ay gece yarısı aradı ya.
Ya vallahi Allah Kamuran isteme geleceklerle ne zaman gelelim diye aramış.
Gecenin yarısı mı konuştunuz bunları?
Kızım artık <laughs> çocuğun canına nasıl tak ettiyse.
Ay iğrençleşiverme hemen Bünyamin.
Ya ne var bir tane espri yaptık hemen üstüme gelme ya. Allah Allah.
Hadi Allah Allah, kalk kalk hadi. Kalk, bana bak, anan o kadar şey gönderiverdi Gonya'dan. Bozuluverecek onlar. Git onları bugün Moğol'da pazar var, satıver.
Kız ne pazarı bu yaştan sonra pazarcılık mı yapacağım ya?
Evet yapacaksın. Sus, karşı koyma bana. Elini iş tutsun acık. Biz Tarkan'la konuştuk, onları böyle bir kilo bir kilo bir kilo paketleyiverdi. Sen de götür de satıver onları.
Birer kilo birer kilo mu?
Ha.
Böyle paket paket mi yaptınız?
Ha yaptık.
Allah Allah kaç paket var kız?
Vallahi aşağı yukarı yüz elli iki yüz kadar var.
yüz elli iki yüz mü?
Hı.
Allah Allah iyi ya. Onları satsan çok büyük para eder vallahi. Onu vallahi aklımdaydı da. Arabaya da bir şeyler yaptıracaktım. Böyle pancurdu, led ışıktı falan filan. Onları yaptırırım artık. Ulan insan anası gibi yok ya. Vallahi anası dışında herkes insanın danası. Canım ya annem benim vallahi.
Ulan senin arabanın tekeri patlasın be. Utanmasa arabadan yapıverecek çocuğu da. Değiyor.
Aba kız, Cemal beni ne kadar seviyor?
Hı. Vallahi biraz seviyorum. E senle ilgileniyorum.
Biraz ne kadar oluyor?
Vallahi bilmiyorum.
He. Aba kız, Cemal'in beni diller gibi sevme ihtimali var mı?
Var kız. Neden olmasın? Bu dünyada neler olup bitir. Bu mu olmayacak? Bak biz ne için çalışıp durun?
He. Hakikaten aba ya. Biz ne için çalışıyoruz?
Adı batasıca enişten için çalışıp durun.
Neden aba?
Kız niye olacak? Bebek yapalım dedik. Gonya'dan geldik geleli hiçbir şey olmuyor. Sırtını dönüp uyuyor.
Abo, kız aba. Eniştem senden soyuvermesin.
Kız ne biçim laf öyle? Neden benden soğuyacakmış? Hangi erkek ablandan soğuyabilir?
Ay ne bileyim aba. Sen öyle dedin ya ondan dedim öyle.
Yok kız, hep bir bahane bulup durun. Bak şimdi de seni bahane ediyor. Kız öyleyken biz öyle mi yapacağız falan diyorum.
E o zaman söyleyiver aba Kamuran'ın bir şey yok diye.
Ha, söyleyiverem de bütün köy öğreniversin.
Hmm.
Oh, günaydın.
Günaydın lan, erken kalkıvermişsin.
Vallahi işim çok Nurten ya.
Ne işin olacak lan senin?
<laughs> İşsiz adamın işi çok derler ya. <laughs>
Ay çok komik.
Enişte, sen niye böyle giyiniverdin?
Kızım işmiş görüşmelerine gideceğiz yani. Presentable olmak lazım yani.
<laughs> İyi aklın başına gelivermiş.
Nurten benim aklım zaten başımdaydı. Benim aklım başımda, sen aldın.
Neyse, şunu iç bakayım da her bir şeyin yerine geliversin.
O ne kız?
Sabah kahvaltın Bünyoş. İç iç iç.
Allah Allah. Bu ne kız, ağzım yüzü kaydı ya. Bu ne ya, çok tatlı Nurten.
Tatlı tatlı içiversen.
Allah Allah ya.
İçiver lan, içiver. Heh. İç, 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 iç.
Oğlum kız çarpıldım vallahi herhalde. Şeytan yokladı ya. Ne var bunun içinde ya Nurten? <laughs> Ay vallahi depoya nitro koymuş gibi oldum ya. Aa, neyse hadi ben kaçtım. Hadi görüşürük.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay. Oh. <laughs>
Aba, hindi niye veriverdin? Akşam verseydin ya.
Kız sabah akşam içirivereceğim benim Denyoş'a. Ancak etki eder.
Tamam, bunları sonra konuşuruz. Benim şimdi gitmem lazım. Direksiyon hocam geldi. Hadi görüşürüz.
Dikkat et.
Hadi yandık arabanın içinde ya. <laughs> İniyormuş.
<laughs> Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de, sağ ol. Ya anca şimdi inebildim ya, kusura bakma, bekletmedim değil mi fazla?
Hayır ya, şöyle sorun değil. Hem bundan sonra böyle seni inmelerle falan uğraştırmayacağım. Direkt arabayla yukarı çıkacağım.
Allah Allah, nasıl oluyormuş o?
Kanat taktıracağım arabaya, uçarak geleceğim.
Allah Allah. <laughs> Ya amma hayal gücü yüksek birisi. Ne oluyor?
Oh, ne bileyim ya, böyle şeytan yokluğu herhalde devamlı.
Tövbe estağfurullah.
Hayal gücü falan değil ya gerçekten ya. Allah Allah. Görürsün kanatları taktırınca.
E, iyi bakalım.
Hadi geç bakalım.
Ay dur, ayağımı çekmedim daha.
Anam. Ya heyecandan oldu ya. Bir şey oldu mu? Kırılmadı değil mi?
Yok yok yok, önemli değil.
Dur bir şişmiştir belki.
Ha ne şişecek, tamam sakin. Tamam sakin ol. Aa dur, rahat ol, bir şey olmadı. Yanlışlıkla insanlar ölüyor ya, boş ver gel.
Hadi kapat da.
Hah.
Kızın alt dalı gitti ya. Allah.
Ya bir şey diyeceğim sana. Hani geçen gün size hasta ziyaretine geldik ya biz.
Vallahi ya acayip şaşırdım seni görünce orada. <laughs>
Hmm, şaşırdım, fark ettim. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. E, eşinle aranda hiç senin öyle şikayet ettiğin gibi bir problem yok gibi görünüyor. Emin misin sen?
Olur mu ya? O ya o işte, evdekileri yanlış anlamasın, üzülmesinler diye rol kesip dururuz. Yoksa tamamen bitti, hiçbir şey yok aramızda yani. Hatta ben akşamları yerde yatıyorum ya.
<laughs> Canım orası beni ilgilendirmez de.
Neyse artık konumuza gelelim artık. Derse başlayalım yavaş yavaş. Nihal.
Başlıyor muyuz?
Tamam evet. Bak şimdi sen, sen şey yap.
Bilmiyorum.
Tabii tabii.
Tamam.
Bir bakalım.
E bu mudur yani? E, ilk önce bir boş bir arsada falan çalışsaydık. Yani böyle ana yolda olacak iş mi? Güvenlik açısından yani.
Ya rica ederim ya. Traktör mü ya bu? Benim arabayı böyle tarlaya marlaya sokamam ben yani.
Niye? Dağılır mı?
Dağılır mı canım benim araba? Dağılacağından değil de yani benim araba... Neyse canım yani benim arabayla gir- girilmez yani öyle yerlere.
İyi sen bilirsin bak, acemiyim ben.
Allah ya. Neyse hadi. İlk defa da buraya oturuyorum ha.
Hayırdır?
Bilim bir titremedir aldı gidiyor ya. Şunu çıkarayım bari. Çıkarayım ya.
Çıkar çıkar. Klima olsaymış iyiymiş.
Hadi şey yapmayalım. Önce şu koltuk ayağını bir yapalım.
Yapalım.
Şöyle koltuğu öne doğru. Böyle şey yapalım da yanlış anlamazsan şöyle.
Ayarlayalım.
Ha. Öne doğru biraz. İyi mi?
Dizim değiyor ama öne.
Şöyle yaptık.
A- arkada oldu. Bir, biraz daha bir tık öne.
Tık. <laughs> Heh, tıkladı zaten.
Tık. Tamam. Güzel.
Evet. Şimdi dikiz aynasını şey yapalım. Kendimize göre.
Bakalım.
Hayır niye kendine bakmayacaksın ya? Allah Allah. Arka yola bakacaksın yani.
Şaka yapıyoruz tabii, biliyoruz. Tamam ama ben burada kocaman Bünyamin yazısı görüyorum arka camda.
<laughs> Onu göreceksin zaten. Hadi arka tarafı yol. O ayna yalnız elimizle yapalım. O ayna kırıldı nazardan.
Olsun, nazar çıkar. Tamam, iyidir.
Tamam. Güzel. Evet.
Hazırız.
Evet hadi bak. Bir dakika ya. Ya neyi unuttuk?
Neyi unuttuk?
Kemer.
Kemer ne ya?
Kemerler yani. Sonuna S koyuyorum. İngilizce o. Çoğaltma.
Ay ben senin arabana ilk defa biniyorum ya ondan. Yoksa ben her zaman takıyorum kemerimi.
Olsun. Hadi bakalım. Evet. Hazırız. Ya işte.
Başlıyorum.
Ne başla?
Hı? Hı? Dur yavaş, ne yapıyorsun ya Nihal? Allah Allah. Tamam şey, araba viteste. Araba viteste çalışmaz, o yüzden dedim yani.
İyi de şekerim ben her zaman otomatik arabalarda çalıştım. Senin bu böyle bir arabaya ilk defa biniyorum. Olur öyle normal. Niye bağırdın ki birden?
Ya Allah Allah, otomatik vitesle araba kullanmak araba kullanmak değildir yani. Düz vitesle araba kullanan insanlar konuşabilir araba kullanıyorum diye. Onun dışında konuşamazlar. Neyse hadi şimdi bas debriyaja. Sol ayağınla kokuna kadar basar mısın debriyaja?
Neyine kadar?
Kokuna kadar sol ayak mı o? Sağ ayak frende. Tamam. Şimdi gaza hafif şey yap. Ee,
Frendeyim şu an.
tamam frende ayak basılı dursun.
Tamam.
Gaza biraz sonra basacağım. Tamam. Baş marşa.
Ve doğrusunu söyleyebilsen.
Evet hadi. Ver gazı biraz. Ver gazı azıcık. Yavaş yavaş ya. Ya arabanın vallahi şanzıman düşecek Nihal ya.
Çektim, senin söylediğini yapıyorum. Bas dedim, bastım.
Vitese takmadan araba gitmez.
Tamam, alırız.
Bas debriyaja. Kokuna kadar. <laughs> Hadi bak. Hafiften kaldır şimdi hadi bak. Heh, bire geçmiyor mu? Heh, geçti işte. Hafif ayağın hafif hafif. Heh.
Tamam.
Yarabbim evet.
Yaptık, biliyoruz o kadarını.
Hafif gaz ver. Gazlı gazlı. Heh, Allah'ım ya Rabbim ya. Ya hafif ne demek? Allah aşkına bak ben ne kadar şeyim böyle sabırlıyım. Hafif demek böyle hafifçe kaldıracaksın ya. Hadi.
Ben ne dediysen onu yaptım.
Debriyaja bas. Bas debriyaja.
Bastım.
Çalıştır arabayı. Baş marşa, baş marşa, marşa bas.
Baş marsa.
Evet. Vallahi öleceğim ya. Kanter içinde kaldım vallahi hadi.
Senin marşın basmıyor.
Heh, baş. Heh, tamam süper. Hadi bak.
Ay, bir elleme beni.
Ha. Tamam şöyle git ha.
Beni kendi halime bırak.
Ay çok şükür ya.
Bak. Şahane kalktım.
Ya al ikiye al, araba bağırıyor Nihal ya.
Ya bağırsa bağırsın alırız ikiye üçe seni mi kıracağım? Neresiymiş iki?
Ya yazıyorsun iki diye bas debriyaja.
Ha.
Ha.
Bastık.
Ha.
Canım.
Uf, Allah Allah.
Ben onu kendim tutabiliyorum. O kadar da değil yani.
Oh pardon.
Böyle tek elle mi gideceğim? Hani acemiyim ya ben. Çarparım öyle sağdan sağdan.
Heyecandan ya kusura bakma şey yaptım ben de. Neyse. Heh. Heh. <laughs> Ya rahat ol ya. Biraz yaslan arkana. Rahat ol.
Ha, ne gülüyorsun? Rahatım ben.
dokuz on geçe. Bak şu e, akrep dokuzda, yelkovan onda. Heh.
Tam tam biliyoruz dokuz on gece. Onu bilmeyen mi var?
Heh. Tamam önüne bakarak.
Ha.
Ya yavaş ağaca doğru ne yapıyorsun ya kır?
Yahu dur.
Allah Allah ya.
Panik durumunu ne yapacağız biz? Ben İstanbul trafiğinden geldim. Bünyamin'cim bir şey olmaz. Ha.
Üstümüze geliyorlar ya.
Korna çalayım mı senin gibi?
Çal bakayım nasıl çal. <laughs> Allah Allah ya. Yavaş ya. Yavaş ya. Şimdi biraz durgak çalışalım. Tamam mı?
Çalışalım.
Heh, dur bakalım şimdi biraz. Yavaş.
Duracağım. Dur.
Heh, dur. Ya yavaş gözünü seveyim ya. Ciğerim çıkıyordu vallahi.
Ay Nihal ya, bir de istop ettirdin üstüne. Bastırt.
Sen öyle ama bana öyle emir verdikçe benim elim ayağıma karışıyor.
Tamam. Baş marsa. Evet. Bir al.
Dur.
Hafifçe kalk bakalım.
Nazik nazik ben panik oluyorum.
Heh. Tamam, yavaş yavaş. Ayağın debriyajdan kaldır.
Aldım. Bak biri aldım bak.
Yavaş yavaş. Yavaşça.
Bak süper kalktım ama değil mi?
Evet. Vallahi süper abi. <laughs>
Araba sevdi beni ha.
İyi iyi maşallah hadi. Al ikiye al ikiye.
İkiye alıyorum.
Çek ikiye.
Debriyaj bak iki.
Ha, güzel.
Süper.
Güzel. Çok güzel. Evet gir bakalım viraja. Heh, güzel. Açıktan al biraz. Ya ne yapıyorsun? Olmadı böyle olmaz Nihal ya.
Hayır çok güzel kullandım. Çok güzel viraj aldım. Kıskanma.
Ya ben seni niye kıskanayım ya Allah Allah. Tamam güzel. Devam et öyle hadi. Bas gaza bakayım. Bas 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 bas.
Bastık.
Bas biraz daha ya.
Bastık.
Ha, aferin. Tamam. Güzel maşallah şey yap. Lan! Yavaş ya! Lan! Araba!
Ya bu, bu nerede?
Ya!
Ama
Kafamı kırıyordun ya.
ya ben miyim suçlu? Sahipleri suçlu. Böyle bunlar salınır mı ortalığa ama? Ha?
Ezdik mi acaba koyunlardan? Altına falan girdi herhalde koyun ya.
Yok ya ezmedim ben.
Ya ver gaz ha. Güzel güzel. Ya debriyajdan çek, yavaşça çek ha.
Tamam tamam çektik.
Ha, vallahi istiyorum. Ha, gazı versene niye?
Ya niye panik oluyorsun? Gidiyorum işte.
Ya ne paniği araba bak.
Ne güzel kullanıyorum.
Vallahi araba dönmeye dönmeye başladı ya.
Aa! Ya ay ne bastın?
Heh. Yavaş arabayı kaydırma ya.
Ya kaydı. Ne yapıyorsun?
Ya kay araba kayıyor niye?
Ya bir Allah Allah.
Ha, Allah vallahi araba kayıyor.
Dur dur dur. Araba, ya arabayı ittiriyor musun?
Ya araba kayıyor araba. Niye araba kayıyor gözünü seveyim? Arkada ev var.
Ya aa, ne yapacağım ben? Ya arabayı geri geri ittirme arabayı.
Dur gaza bas. Ev var ya. Arkada ev var vuracaksın ev.
Ne var?
Arabayı kaydırma ya.
Ya sen ittiriyor musun? Ne yapıyorsun?
Arabayı Allah kaydırma. Anam da vurduk arabayı ya.
Ay.
Of ya. Anam araba gitti ya. Arabayı vurmuşsun ya Nihal. Bu nasıl bir, kimin evi bu? Böyle ev mi yapılır?
Aa.
Araba gitti Nihal ya.
Ya ama Bünyamin sen oradan ittiriyorsun arabayı.
Dur bari benzini ya, stop ettir bari ya.
Panik yaptırıyorsun. Niye arabadan indim ben giderken?
Anam.
Of. Aman boş ver canım ya. Cana geleceğine mala gelsin ne olacak?
Ya. Ya cana gelsin ya. Görür mü mala ki? Cana gelsin ya.
Aa, sen baya baya kahrettin kendini araba yüzünden.
Çok para harcadım ben tamponla. Bunu, Bunu beraber yaptırık ama yani ben gerçekten çok para...
Tamam özür dilerim. Bu kadar üzülme ya. Hadi beni affetmen için seni yemeğe götüreyim mi?
Tamam şunu yaptırayım da.
Tamam tamam hadi ödeşiriz tamam. Yemek ısmarlayacağım sana. Ha?
Israr ettin geleyim. Hadi.
Babaanne. Sen şimdi Niyazi dedeciğimle açılış kurdelasını keseceksin ya.
He.
Tam anlamıyla bir first lady olacaksın biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya Sude nereden geldi aklına şimdi o?
First de ne oluyor?
Birinci kadın demek babaanne. Yani bu köyün birinci kadını olacaksın.
Ha, öyle mi oluyor?
Evet babaanneciğim. Şimdi Niyazi dedemiz bu köyün en büyük mülki amiri olduğuna göre e sen de onun müstakbel eşi olarak bu köyün en birinci kadınısın yani.
Abo. O zaman benim bu akşam erkenden yatmam lazım.
Aa, niye babaanne?
E sabah güçlü kuvvetli kalkam diyor.
Babaannem yani güzellik uykusuna yatıyor.
Tabii. Güzel köyün first lady'si güzellik uykusuna yatıyor.
Ona öyle mi deniyorum? Abo ben heyecanlanıverdim gari. Hemen gidem de elbisemi seçem. Kalbim küt küt atıyor.
Ay babaanne. Oo, kızlar hadi ben de hazırlanayım. Bu akşam Bünyamin'i yemeğe davet ettim.
Abla ne alaka ya?
Ay yok canım öyle değil. Ya bugün arabasını bitirdim bitirdim. Haşat oldu. Yazık çocuğu özür yemeğine davet ettim.
E ablacığım bugün pazar kurulacak ama.
Siz başlarsınız ben sonra yetişirim.
Ya kimse hevesli değil şu pazar işi için ama ha. Her şeyi kendim yapıyorum.
Bünyamin oğlum bir şeyler yesene. Böyle acı acı ne olur mu hiç?
Anne ben de yemek yiyecek moral mi kaldı ya? Bu işsizlik canıma imanıma yetti vallahi ya.
Dur lan ne olup duru? Dün bir bugün iki. Allah Allah. Top top sen kaç gün işsiz kalıverdin?
Yani bütün sinirlerim açık oldu.
Ne oldu enişte? Sinirden mi vuruverdin arabanın arka tamponunu?
Sen denme mi daha Yallı işin gücün yok benimle uğraş. İşsiz güçsüz adam.
Hakikat ya enişte. Nettin de vuruverdin arka tamponu.
Oğlum vurduk işte yani. Arabada zaten büyük nazar var. Araba olduğu yere çatlayacak yani neredeyse. Aynaydı, tampanudu. Ne oldu kız?
Dur lan. Gitmen adamın üstüne. Zaten işsiz.
Baba sen de yüzüme vurma şunu ya. Ayıp ya vallahi Allah. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
İş arayacağım Nurten.
Bu saatte ne iş arabasıymış bu?
Ya akşam çalışan mekanlar var, onlara bakacağım Nurten.
Eksik olsun ne akşam çalışan yerler. Otur sen.
Hangi mekanlarmış onlar abla?
Aman sen de zurna zırt dediği yerden illa çıkacaksın bir soru soracaksın yani Gamuran.
Nurten gitme Kamuran'ın üstüne. Zaten psikolojisi bozuk. Sen durumu biliyorsun.
Hakikaten kız gitme şunun üstüne, ayıp ya.
Otur lan, hiçbir yere gitmek yok. Pazar yerine gideceğiz biz. Orayı kuracağız, sen de yardım edeceksin bize.
Ya ben ne anlarım pazardan Nurten, lütfen ya.
Aa, dur.
Ne satacağınıza karar verdiniz mi? Ha? Ne satacağınız orada?
He, bu bizim darladaki mahsullerden satıveren diyoruz.
İyi.
Nereye lan?
Nurten helaya gidiyorum. Oraya giderken de mi izin alacağım ya? Allah Allah.
Hadi iyi yemen iyi.
Gitme üstüne o kadar. Besbelli işsizlikten bunalıverdi çocuk. Hadi gideriver şunu azıcık.
Abla. Gel.
Ee, hala gelmedi.
Ay ağaç oldum ama.
Hı. Alo canım.
Nasılsın canım?
Ben iyiyim de senin sesin iyi gelmiyor.
Ya sonra çok hastalandım Nihal. Bu yemek işini sonraya ertelesek olur mu?
Hastalandın mı? Ay tamam canım, erteleyelim. Sonuçta sağlık bu. Ay sen zaten bugün bir <laughs> tuhaf tuhaf titriyordun, ben anladım onu.
Sorma ya. Sonra da çok fazla daha fazla titremeye başladım. Hala titriyorum. Sıtma geldi herhalde.
Aman aman yemeğe sonra da gideriz. Sen şimdi yat dinlen, iyice kendine gel, tamam mı?
Teşekkür ederim şekerim, sağ ol. Yalancı Bünyamin ya.
Aa, abla sen yemeğe gitmedin mi?
Yok, yemek işi iptal oldu Gülcüm.
Niye?
Aman boş ver.
Ha, iyi tamam o zaman hadi benimle gel pazara. Pazarı kuracağız. Hem senin zevkine güvenirim ben.
İyi vallahi ya, geleyim pazara geleyim bari. Kısmet bugün orayaymış.
Anlamadım arkadaş yani. Kız zaten kötürüm olmuş. Hiçbir işe yaramaz. Oraya niye götürüyoruz pazar yerine bunu ya?
Ya sen ne biçim konuşuyorsun kardeşimin yanında Bünyamin?
Ama doğru diyorum Nurten. Allah Allah, yanlış mı söylüyorum yani? Sepet gibi her gittiğimiz yere götüreceğiz mi bunu ya? Benim de kollarım koptu Nurten ya.
E sen bütün gün sabahtan akşama kadar kırmızı taksinin tepesinden inmiyorsun. Acık da şunu kullanıversen öldün mü? Eline mi yapışacak yani ya?
Ay enişte ağır geldiysem ablam kullanıversin acık.
Allah Allah.
Ah ya kız sen de her lafı arkandan anlama saçma sapan.
Sen de arkasını anlayacak laflar etme. Yürü şöyle yürü.
Tamam Nurten, tamam Nurten, tamam.
Ne sinirleniyor? Bütün gün ben taşıyorum da sinirleniyor mu?
Neyse, doğru kız kayacak kız düşecek ya. Kafasını yaralayacak zaten götürüp. Nurten herhalde döndüreceğiz ya. Ağır zaten Allah Allah.
Ne var lan? Ben bütün gün taşıyıveren ya.
Bir kole ettin beni kole.
Ne oluyor lan orada?
Oh öpen öpene.
Allah!
Anam da yakalandık ya. Ben bittim ha.
Ne?
Bunu araba diyorum ya kaymasın bunu tutun sen de tut.
Tamam çok sıkıştırmayın ya. Oo.
Vallahi yiyecekler kızı ya. Kızı nasıl seviyorlar ya. Kız bitti ya.
Sana ne lan? Ne oluyor?
Ya tamam işte bahane yani. Kına gecesi gibi bütün kadınların içine soktun beni. Ben gideceğim ya.
Gitmeyeceğim, burada kalacaksın.
Allah Allah. Kız sen beni yakında şeye de götürün. Kadınlar hamamına falan da götüreceksin herhalde yanında böyle Nurten. Ya gidivereyim ya.
Ya enişte, aha bak Cemal da burada.
He, Cemal da burada.
Bak ya, kız Cemal'le beni aynı kefeye mi koyuyorsunuz siz ya? Allah Allah, biz adamız ya. Pazar yerine beni bağırttırıyorsunuz. Ben gidiyorum. Bunu arka kayar gider kız, arkasına bir şey koy.
Ay vallahi paralayacağım ben bunu. Elimde kalacak benim bu ha.
Aman aba bırak. Giderse gitsin. Sen nasıl onlara bak.
Yürü kız. Ee, ne oluyor burada be? Sanki düğün tepriğine gelmişiz gibi. Biz buraya takı takmaya gelmedik. Pazar kurmaya geldik. Açılıverin bakayım.
Ne bağırıp duruyorsun kız Nurten?
Ne bağıracağım kız? Hadi işinizin başına.
Tamam hanımlar, haydi işimizin başına.
Kolay gelsin hadi.
Hadi bakalım.
Cemal?
Ha?
Nasılsın?
İyi Kamuran, gördüğün gibi çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Gelsene hadi.
Ha geldim.
Arkadaş ya, Nurten'e bak ya. Hayır o değil de. Kıza da gitmeyeceğiz dedik, hastayız dedik. Pazar yerinde kız bizi gördü ya. Bittim ya. Hayret bir şey ya.
Bünyamin.
Anam.
Ay.
Oy, oy.
Ay.
Allah korktum ya, boş bulundum. <laughs>
Ay ben de korktum.
İyi insan da lafın üstüne gelirmiş vallahi.
Ha.
Ben de sizden bahsediyordum öyle.
Kime?
Kendime ya, öyle kendi kendime yani.
Sen kendine benden mi bahsediyordun? Ne diyordun benim hakkımda kendine?
Ya işte hastayız falan dedik, orada beni gördün. Böyle yalancı pozisyona düştük yani.
Ya evet, ben sana onu soracağım. Sen hani hastaydın.
Çok hastayım ya. Ama Nurten işte. Ölüyorum dedim, elim ayağım kalkmıyor dedim. Beni getirme buralara kadar dedim. Dinlemedi. Geleceğim, yardım edeceğim, yardım edeceğim. Beni hiç sevmiyor ya. Ben bıktım vallahi. Hayır. Sen bile gelip merak ediyorsun yani beni. <laughs> Burada onun hiç umurunda değil ya.
Neyse canım. E, iyi görünüyorsun ama daha iyisin değil mi?
He ya vallahi böyle birden bir iyilik geldi ya üstüme. Ben de anlamadım vallahi. Çok iyiyim ha.
Ay, iyi bari, geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol. Ya bu yemek teklifim vardı ya, o geçerliyse akşam gidelim hadi.
Ya Bünyamin, bu gece olmaz herhalde. Geç oldu. Hem benim pazar yerine dönmem lazım şimdi. Ayıp olur.
Doğru, ayıp olur. Peki.
Tamam.
Oldu.
Hadi görüşürüz. Hadi bay.
Görüşürüz, sağ ol. Sağ ol. Vallahi yırttık ha. Yalnız bir kız devamlı hoş olur mu ya? <laughs> Nasıl hoş kız ya? <laughs>